Sen bir yıl önce burun estetiği olmuşsun.
O zaman da hocam şu an üç.
O zaman iki bin yirmi birde değil mi?
Evet, evet hocam o zaman olmuştu.
Burnunun şişliğinden, açılarından ve kemerden rahatsızmışsın. altı ay sonra isterse yeniden görüşülecek demişim. Şu anda dert ettiğin bir şey var mı?
Ya hocam sizce burun ucum çok şiş.
Bence değil, sence. Önce senceleri öğrenelim.
An- anladım hocam. Bana gelen şey e, sanki çok kemerim var gibi.
Tamam.
Bir de burun ucum böyle şey duruyor gibi, nasıl diyeyim? Çok aşağıda duruyor gibi bir hissim vardı hocam.
Yani Semih şöyle, ben sana baktığımda e, ameliyat olduğunu düşündürmüyor senin görüntün. Bu bir erkek için kötü bir şey değil.
Hı hı. Anladım hocam.
Bu bir.
Teşekkür ederim.
İkincisi, erkekte e, burun sırtı nasıl diyeyim çok düz ya da oyuk olmaz.
Hı hı.
Yani e, maskülen görüntünü, yani erkeksi görüntünü burun kemeri sağlar. Burun kemeri düzleştikçe e, senin görüntün yumuşar.
Tamam.
Hatta senin alnınla burnunun bileşkesi biraz çukur. Burası çukur olduğu için senin burnunu düz yaparsak bu yumuşak görüntü daha da belirginleşir. Düz bile olsa. Bu sefer sen dersin ki e, hani çok feminen, yani kadınsı bir görüntüye dönebilir.
Öyle mi? O zaman zaten hepten kötü olurum da.
Doğru. Yani hani e, benim sana önüm, uzunlukla ilgili şikayetine gelince de şimdi yüzde bir takım oranlar var. E, senin burnunun uzunluğu neredeyse hani birebir, yani bizim arzu ettiğimiz oranda. Yani burnun daha da uz- çok uzun değil, hatta e, bence uygun bir e, yapıda.
Öyle mi hocam? Tamam.
Kusur ararsam bulurum. Yani hani kanatlarında, burun ucunda hafif asimetriler var ki bu da burnunun doğallığını sağlıyor.
Anladım.
Yani böyle milimetrik bir simetriden bahsetmek ya da böyle bir sonucu arzu etmek de özellikle burun ameliyatında çok gerçekçi bir yaklaşım olmuyor.
Anladım hocam.
Ben sana ameliyat önermem. Senin oranın şişliği o zaman biz görüştüğümüzde mutlaka daha fazlaydı.
Evet hocam şu an biraz daha azaldı hocam. Hani ben sizin görüşünüzü aslında almak için.
Evet. Yüzüne uygun bir sonuç elde edilmiş.
Hocam o zaman.
Bence bu işe girme, e, sen ameliyat olma bence.
Yakışmış mı hocam peki ben?
Çok yakışmış, çok tatlı, iyi görünüyorsun yani.
Öyle mi? Öyle mi hocam? Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Hocam ben sizin yorumunuzu aslında bir kez daha almak için şey yapayım dedim de o yüzden.
E, kim yaptıysa da eline sağlık.
Tamam hocam.
Gayet doğal olmuşsun yani.
Tamam hocam. O, o zaman uğraşmayalım hocam.
Tamam.
Ben sizin yorumunuzu şey yaparım.
İyi, tamam. Tamam.
Çok sağ olun hocam.
Tamam.
Teşekkür ederim hocam. İçimi rahatlattınız hem de.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederim.